Ay benim canım masam. Canım masam benim. Canım, canımın bir parçası. Geç kavuştuk. Erken ayrıldık canım masam. Ama merak etme. Kavuştuk işte, buradayım ben.
Ada ne yapıyorsun? Masayı mı yapıyorsun sen?
Bora Bey, temizlik yapıyordum. Masamı pisliklerinden arındırıyordum ben.
Masayı öperek mi temizliyorsun?
<laughs> Yok. Yakından baktım, kontrol ettim. Çiziği, çarığı var mı? Değerli masa bu Bora Bey. Pirinç bu, pirinç.
Tamam sormadım varsay, tamam mı? Hadi sen Tuğçe Hanım'ın yanına git. Patronunu yalnız bırakma. Bak ben bugün kendi başımın çaresine bakarım. Hadi.
Gidemem.
Ne demek gidemem?
Gidemem Bora Bey, gidemem. Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Bak masayı nasıl temizlediğin hakkındaysa konuşmak istemiyorum. Farkındaysan işim gücüm var. Çalışmam lazım. Çalışmaya çalışıyorum izin verirsen.
Yok. Daha çok yıkanan bornozlar hakkında.
İçine içine konuşma. Bin defa mı söyleyeceğim sana? İçine içine konuşmayacaksın. Açık açık konuş.
Bora Bey, Meltem.
Ne Meltem? Meltem Meltem ne tutturdun kaç gündür? Ne Meltem Ada?
2 ay önce Amerika'dan döndüğünü söylemişti ya.
Hı.
Hayır, 6 ay önce dönmüş.
Bana ne? Ayrıca sana ne Ada? Sana ne?
Bora Bey, Meltem herkes yalan söyledi.
Yani kafası karışmıştır, dili sürçmüştür, olamaz mı? Kapat konuyu, uzatma hadi.
Yani ne olduğunu bilmiyorum ama kesin bir planı var. Neden bana inanmıyorsunuz?
Neden? Neden sana inanmıyorum? Gerçekten çok güzel bir soru ama cevabı çok belli. Acaba neden sana inanmıyorum Ada? Bir düşün bakalım, bulacak mısın? Hadi bakalım.
Meltem'de bir gariplik var.
Var. Var Meltem'de bir garip, ben de fark ettim var.
Evet.
Yer altından notlar gibi mekanlara gidiyor gizli gizli. Oralardan kek börek falan alıyor. Var bir gariplik var bence de.
Yani tamam, onda birazcık hata payım olmuş olabilir ama ben
Sen Meltem'i kıskanıyorsun Ada. Olan bu. Sen.
Meltem'i kıskanıyorum.
Evet.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Niye kıskan, kim o ya?
Çünkü o çok sevdiğim ve sarılmalara doyamadığım masana artık Meltem oturuyor. Çünkü artık ben sana güvenmiyorum. Ve bu seni delirtiyor. Çünkü bu senin suçun. Çünkü sen bana yalan söyledin Ada.
Bora Bey.
Bora Bey, Mora Bey yok. İşim gücüm var hadi.
Bora Bey, Bora Bey yani.
Hadi.
Bora Bey, ben sizi düşünüyorum. Ben şirketinizi düşünüyorum. Gitti. Gitti. 2 ay önce Amerika'dan döndüğünü söylemişti ya.
Hı.
Hayır, 6 ay önce dönmüş.
Gel Ada.
Bora Bey, benim halletmem gereken bir işim var da.
Hı.
Pırıl benim yerime baksa ben halledip gelsem olur mu?
Halletmen gereken bir işim var demek.
Hı hı.
Neymiş o iş? Çok merak ettim.
Özel.
Ha, özel demek.
Özel.
Nereden çıktı bu özel iş peki?
Bora Bey, ben size bu kadar detay verirsem bu iş özel olmaktan çıkmaz mı?
Tabii. Tabii çıkar. Ama sabah çok meraklıydın Meltem'in yerine geçmeye çok hevesliydin. Ne oldu? Ne değişti?
Ajandanızı kontrol ettim. Çok yoğun değil. Çıkabilir miyim şimdi?
Tabii. Çıkabilirsin.
Teşekkürler. Bora Bey, Meltem'le konuşup odanızdan bir dosya almasını istemiş olma ihtimaliniz var mı?
Yok.
Yok. <laughs> Ben de öyle tahmin etmiştim.
Niye? Neden sordun? Ada. Sana soruyorum. Ne oldu? Niye sordun?
Ay yok, yok, Bora Bey. Sıkıntı yok.
Ada bana cevap. Ada bana cevap.
Bende o iş. <laughs>
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.